Bakayım. Ya oyun başı tutunursa bunları yeriz Berkay.
Ne oynayacaksın? Düz mü? Yoksa Panzer Grenadier mi oynayacaksın?
Normal oynayacağım ya. Panzer Gren'le değil.
Tamam.
Düz Gren. Yani Sturm veya Spearhead giderim muhtemelen.
Olur Hakan.
Sen ne düşünüyorsun?
Şu anda saldım, bir şey düşünmüyorum ya.
Ya da şey yapsana Ahmet gibi Sturm Pio Blob.
İki tane bastım ya. Harita şey ya. Dönemeçli ve ağaçlık ya.
Evet.
Hayır.
Bizim sınıfta şey varmış Berkay ya. Alt dönemler. İki tane kohçu varmış. Bakalım kazandırabilirim belki sunucuya. <laughs>
Düzgün insanlarsa gelsinler.
Ya birini az çok tanıyorum da düzgün bir çocuğa benziyor. Diğerini bilmiyorum.
O adam bölgeyi de alaydı neydi lan? Ha. Sen benim benzin almaya mı geldin? Al.
Al sana benzin.
Kahrol düşmanı. Al sana bomba.
O Amerika hemen mortar. Ha? Ne iş hocam mortar?
Öpersin bunu. MG'ni aktif olarak kullanırsın. Buraya kadar getirmende sıkıntı yok. Yani şöyle yani.
He, bunu şöyle yapayım. Dayı oğlum ne ara gördün ya bunu? Tek adam.
İnşallah demo yoktur. Hı.
Ahmet V2.
Şaşmam çünkü.
Bedavadan mortar. Çok güzel. Çok tatlı bir şey.
Adam bir mortar alabilmek için bir mühendis bir şey bıraktı bana ya. Rifleman.
O zaman bu arkadaşlar bilmiyor ya. Ya benim taraftaki zaten bilmiyor da. Seninki de öyleymiş.
Yani benim taraftaki de öyle.
Haritaya baksana.
Saat kaç? 10.30. Tamam ya. Daha 3,5 saat var dersin. 3 saat var. Şey desene, MacTavish at the Fronts izle diye. <laughs>
Onlar daha bilgili ya. Bir de ben
Gırgırına diyorum ya.
ya Türk olsalar zaten derdim de. Oh, kolay gelsin.
Eyvallah.
Ya oynayacaklarsa güzel oynasın adamlar.
Ah be. Olsun olsun, kurtardık.
Hiç kamyon bas da demiyorsun Hakan.
Demek ki kamyona ihtiyacın yok Berkay. Senin taraftaki ne yapar? Toparlayabilir mi sence blok blok bir şeyle?
Hiçbir şey yapamaz.
Karşımızda bir Panzerabteilung Big Boss olsaydı işler farklı olurdu da. Bu bir şey yapamaz.
Yani araban pek güzelmiş Berkay. Paletli maletli falan. Kaça aldın?
Onun paleti mi var? Güzel mi güzel.
Kışta da gidiyor. Kayar mı kayar. Dayıcım katopu almadan niye petrol almaya çalışıyorsun? Nasıl bir şey bu seninki ya?
İşte bilmiyor adam. Yani mesela sen söyle adama yaz. Göster.
Ha geldi. Şuna baksana.
Bilmiyorsa göstereceksin.
3 tane MG42.
Evet. Kaçarsın kaçarsın.
Korku filmi gibi.
Kaçamadık. Bayağı bir rahat oynamaya başladım.
Yine öyle karşımda Sovyet var. Çok Türk gelene kadar böyle 3 tane MG42'yi yanda gezdiriyorum böyle Grene. Bırırt bırırt eriyor adam hemen yatıyor yere.
Evet evet.
Çok tatlı bir şey ya. Ama işte dediğim gibi OKB oynamayı bilmediği için yanımdaki biraz patladı bizim cephe ya. Adamla tutabildiğim kadar tuttum. Şunu tutabilir misin? Ben bir tüfek bombası çakayım. Belki yer.
Hı hı. Ya ben de bayağı bir saldım yani. Birimler neredeyse ölene kadar tutuyorum. Tank getirelim de bitirelim oyunu.
O zaman şöyle yapalım. Ben yakıt arttırıcı atayım.
At at.
Hemen bir panzerda
Şuraya bir tane bunker atsana hemen. Ben önce bunker at buraya.
bunker atamıyorum ki.
Atar grenadierler. Yeşil yani bölge ele geçirince.
Ha, o öyle diyorsun.
Aha. Mayına mı basıyorsun? Bas bakalım. Buna da bassana. 1, 2, 3. Basmadı.
Palanın şeyi yapmak lazım ya Sovyet oynarken demol mayın.
Hmm.
Şöyle uygun bir vakit olursa maça girdiğimde denemek isterim öyle bir şey.
Evet.
Aha Ramazan abim hoş gelmiş.
Aynen öyle. Al bakalım. Kahrol düşman. Al sana bomba. Hiç gitmene gerek yok. Bırak o sana gelsin. Burada savunacak bir şeyin yok. Sadece burayı savunacağız. Çok güzel öpücükler saçarsın rakip gelince.
Oh, mayını da basalım. Hakan <laughs> şuraya bak.
<laughs> Tam şutukalık.
Aynen ya da tüfek bombası falan.
Evet, selamünaleyküm beyler.
Aleykümselam.
Ve aleykümselam.
Hoş geldin Ramazan abi.
Hoş geldin Ramazan.
Hoş bulduk. Ya gece çalışıyordum. Sonra oyundan bir oyuna atayım dedim. Bilgisayar öyle açık kalmış. Kompany açıkta. Hani uyuyup kalmışım.
Ha, sen de saat kasıyorsun abi.
Ha aynen. <laughs> Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
İyi abi.
Allah'a şükür seni sormalı Ramazan.
Sen nasılsın?
Ben
Ya yine açtım da yani izlemek isteyen izlesin öyle. Yani zorla izletmeyi sevmem kimseyi. <laughs>
ha, teşekkürler.
Kahrol düşman. Al sana bomba.
MG var MG.
Brrrt. Brrrt.
Ölmedi, çok iyi.
Brrrt. Mükemmel.
Ama kaçması lazım artık.
Hakan senden bir ricam var. Şuraya bir bunker. Şuraya bir bunker. Şuraya bir bunker. Aa, çok az bir şey istedim yani.
Berkay şey yapayım mı? Beton arme duvar falan. İster misin?
Sen benim dediklerimi yaptıktan sonra bakarız.
Ben kendime bir kahve yapayım da geleyim.
Peki Ramazan.
Güzel mi? Güzel. Tankın var mı? Tam P4 yolda.
Bir de Allah rızası için benzin alalım.
Ha doğru, evet.
<laughs> Onun konskripti var. Güzel mi güzel. Siperi de var. Yeşil mi yeşil. Yandan gelir Vox. Kanat mı kanat. Buradan şekilli şukullu MG. Bir MG kanat yapalım. İyi gider. Şu binaya ben bir girebilir miyim?
Sizin orada kanatçılar var mı Berkay?
Yani bizim burada hiç güzel bir şey yok. Ha var. Ne var? Bak Tay restoranları çok güzel abi. Adamlar bir acılı çorba yapıyor.
Yemeden anlayamazsın.
Berkay ben bir de ne yapayım biliyor musun? Lef gideyim bunları lefle vuralım.
Git bakalım.
Oo, güzel vurdu.
Gerçi lefe de gerek var mı bilmiyorum. Üstlerine gireriz de. Nasıl istiyorsan öyle yap.
Base vurmak için de Sovyet AT basmış. <laughs> Oğlum çok iğrenç oynuyoruz ya şu oyunu.
Efendim?
Şu an diyorum şu oyunu çok iğrenç oynuyoruz.
Ha evet.
Üf, dakikada 45 petrol ha.
Ama sistem o kadar vuramaman lazım.
Solumuza dikkat.
Biliyorum biliyorum. Shock Troops'u boş verip Blob'a da sıkabilirsin dersin.
Aynen. Şey şu adama dikkat. Yapışkan atacak.
Atsın. Mekanize gitmiş.
Ben de üstüne sürüyorum.
Ya biliyorum biliyorum.
Yapmadığım iş değil.
Bir narkoz verdim. Yemeden kaçtı. Şokla bana saldırıyor. Tanka bomba atacak herhalde. Onun arabası var. Güzel mi güzel. Maalesef bende yok. Oh. Tırırt. MG42 ya. Geleneksel savaş.
Aynen öyle.
Ver baba MG42.
Ay, 120'lik mi getirdin sen? Oy kıyamam.
Öpersin. O seni öpmeden.
Ah, nine nine nine. Ah yırttık. Ben lef açtım. Yarasın paşalarıma.
AT'yi alabilirsin belki diyeceğim ama ikinci AT de geliyor. Kaç kaç kaç.
Ay sabot atıyor bir de. Satı.
Atsın. Önemli değil. Şimdi MG çorbası yapacağız.
Hı,
Ben şu yemeğe bakıp geliyorum hemen.
tamam.
Oyun bitmiş be.
Evet Hakan. Ne ettik?
Ambulans burada. Şimdi Lefaş'la ambulansını vuracağım.
Tiger'ı getiremiyorum çünkü puan birikmemiş. Görüş atabilirim. Sis atan uçağımla.
Ha yok, demin attım da ona göre yolluyorum. Ah be.
60 puanları var. Girelim bitsin ya.
Dur bir tane daha Lefaş dikeyim de öyle girelim ya.
Yok yok. Puan bizde ya. Alamıyorlar. Bitecek şimdi bir dakikaya.
Tamam. Giriyorum ben.
Sis iste benden. AT'lerini görelim, direkt sis çakalım. Ya da bir biriminle görüş ver. Tankın en önden giden olmasın. Ya reis mühimmatı alıyor. Yıldız'a da girmiyor ki. Ben de anlayamadım.
Hı.
Atayım mı sis diyor. Atacağım yeri bilmiyorum.
Ben attım şey MG'nin oraya. Ay.
Adamlar şimdi hattı tuttuk üstümüze giremediler diye düşünüp seviniyor da olabilir. Yani yeni başlamışlarsa normal yani.
Evet. Bir de şey yapabilirsin Hakan. Mesela canı az bir aracında kaçarken ateş etmeyi kapatabilirsin.
Ha onu yapıyorum abi ya, dediğin gibi.
Görün, görünmesin diye.
Çok işe yarıyor.
Aynen aynen.
Teşekkürler Ramazan.
Rica ederim kardeşim.
Ben kaybı map'te ne hatırladım biliyor musun? Ben, sen, Hakan üçümüz 3 ve 3 girmiştik.
Doğrudur.
5 tane left dikmiştim, aklıma o geldi.
<laughs>
Yapmışızdır.
Ramazan abi dedim ki ben left oynayacağım. Cepheyi siz tutun. Tamam dediler. Ben arkaya 5 tane left diktim.
Hı.
Full base vuruyorum adamları.
Fotoğrafı bile duruyor.
Aga be. Vallahi. Ben de şey hatırladım. Berkay'ın yanına iki tane kötü oyuncu verdiydik. 3 ve 3 atarken 3 tane close pocket at dedim Berkay gibi. Ama çok önce, belki bir sene önce.
Yok, bir sene olmamıştır da 6 ay olmuştur.
Aynen.
Aga be. Abi o Close the Pocket'ı yemek de kötü ya.